Hepinize tekrar merhaba, ben Ezgi. Şimdi sizinle guaj boya yapmaya devam edeceğim. Yani en son guaj boyada bırakmıştık hatırlarsanız. Sonra araya başka şeyler girdi filan. Ama guaj boya paleti hazırlamıştım kendime ve o paletle resimler yapmaya başlamıştım. Şimdi de bu sayfayı çeşitli mantar eskizleriyle doldurmak için devam ediyorum. Bir salaklık yapıp bir de bu çalışmaların ilk aşamalarını kaydetmeyi unuttum. Çok kusura bakmayın ama şöyle ki zaten zor kısmı orası değil. Çok ince bir boyayla şöyle eskiz gibi yapıyorum. Böyle yani çok fazla ne renk attığınız bile aslında çok önemli değil ama resmin genelindeki tonlara yakın tonlarda bir alt boyama yapıyorum. Astar boyaması yapıyorum. Bu da aslında sonradan üzerine koyacağım detay ve renkleri daha canlı, daha güzel göstermek için yapılan bir aşama aslında. En büyük sebebi aradan şöyle beyazlar görünüyor ya. Işık olacak yerlerde beyaz ve açık renk bırakmanız aslında mantıklı. Ama resmin tamamında o aradan kalın sürülen boyaların aralarından yani beyaz renklerin görünmesi çok hoş olmuyor. Profesyonel görünmüyor yani. O yüzden de alta bir astar rengi atmak çok daha iyi gösteriyor daha sonradan resmi. O yüzden bence siz de herhangi bir renk de olsa, hani bu tamamen saçma bir renk de olabilir. Bunu da bir teknik olarak geliştirip resimlerinizde kullanabilirsiniz. Mesela kıpkırmızı bir şey boyayacaksınızdır ama alta masmavi bir arka plan atarsınız. Bunu da deneyebilirsiniz. Ama ben burada doğal tonlarda çalıştığım için doğal renkler seçtim arka plan içinde. Arka plan değil, astar boyası için. Ben bu mantar resimlerini İnternetten bulduğum bir app üzerinden bakarak yapıyorum. Yani fotoğraf üzerinden bakarak yapıyorum. Bu app üzerindeki fotoğrafların hepsi bedava, işte çizerler, yaratıcılar falan kullansın diye. Ama fotoğraflar öyle çok mükemmel değiller. Ben birazcık oramdan buramdan işte ışık, gölge, biraz daha detay falan uydurarak bunları böyle daha tatlı göstermeye çalışıyorum. Fotoğrafların kendileri böyle hani grafik sayfalarında olur ya, düz çekilmiş bir fotoğraf gibiler. O yüzden siz de mesela böyle bedava fotoğraf paylaşımı yapan siteler ya da app'ler falan üzerinden baktığınız fotoğrafları kullanarak çalışmalar yapabilirsiniz. Hem telif hakkı için böyle yapmanız daha iyi, hem de başka sanatçıların emeklerini çalmamış oluyorsunuz. Çünkü zaten bunlar bedava kullanılsın diye yüklenmiş fotoğraflar.
Neyse, guaj boyaya dönecek olursak, bu yaptığım ince katman sulu boyamsı astar boyaların üzerine boyayı giderek kalınlaştırarak kullanıyorum ve daha fazla detay ekliyorum. Detayları eklerken de ışığa, gölgeye dikkat ediyorum. Yaptığım şeylerin formlarını kaybetmemeye dikkat ediyorum. Daha doğrusu bu aşamada hala çok fazla form koymuş değilim mantarın üzerine. Hala bunu bir hafif bir astar boyası olarak, ikinci bir astar boyası olarak hatta <laughs> düşünebilirsiniz. Boyayı biraz daha kalın sürüyorum. Yani daha az su karıştırarak sürüyorum bu aşamada. Bir, bir sonraki aşamada neredeyse hiç su karıştırmadan en yoğun haliyle guaj boyayı kağıda aktararak en ince detayları koymaya başlayacağım. Evet, burada ikinci kamera efektimi de görebilirsiniz. İki kamerayla çektim bu videoyu. <laughs> İlk defa böyle bir şey yaptım. Editlemesi çok zor oldu. Ama eğlenceli görünüyor bence. Neyse, onu da geçelim. <laughs> Sürekli konudan kaçmaya çalışıyorum. Çünkü ne diyeceğimi de çok bilemiyorum. Detayları eklerken aslında fotoğraf üzerindeki şeylerden birazcık kopya çekiyor gibi yapıyorum. İşte nerede yerde bir yaprak mı varmış, arkada bir ağaç mı varmış? Ay, şuraya biraz daha ağaç ekleyebilirim. Fotoğrafta olmayan şeyler ekliyorum ama çoğunluğunu fotoğraftan ilham alarak ilerledim. Bence benim yaptığım daha güzel oldu. İsterseniz fotoğrafı da şöyle kenara koyayım. Hatta koyayım ben. Evet, şurada kenarda fotoğrafı görebilirsiniz. O kadar da güzel değil bence. Benim yaptığım çok daha tatlı oldu. Bunu ikinci resim için aynı şeyi söyleyemeyeceğim ama şu üstteki resme de devam edeceğim, diğer mantara. Onda o aynı hissi yakalayamadım. Fotoğrafta çok kötüydü zaten bence. Ama yani benimki fotoğraftan daha güzel oldu diyemiyorum o ikinci resim için. Zaten birazdan göreceksiniz. Neyse, bu detayları eklerken böyle çok fazla bir şeye dikkat etmiyorum. Zaten çalı çırpı organik şeyler yapmak çok daha kolay bana göre en azından. Birçok insan için de öyledir diye düşünüyorum. Çünkü organik şeyler hani dağınık ya da e, kesin kurallar içinde tasarlanmış bir şey olmadığı için karşınızda hani istediğiniz gibi doğaçlama ilerleyebiliyorsunuz. Yani bu mantarın şekli böyle mi olur? Aa falan demez kimse. Çünkü mantarlar zaten yamuk yumuk büyüyen şeylerdir. <laughs> Çalılar, çırpılar da öyle dağınık dağınık şeylerdir. O yüzden içinizden geldiği gibi yapabiliyorsunuz böyle şeyler seçtiğinizde. Hani bir portre yapmak kadar zor değil.
O yüzden yeni başlayanlar için ağaç, dal, böcek, böcek değil, böcek bayağı zor ve simetrik bir şey. Ama böyle mantar gibi amorf şekilli objeler, obje de değil bu. Neyse, <laughs> böyle şeyler yapabilirsiniz. Çünkü bayağı kolay ve eğlenceli ve heves kırmıyorlar. Çünkü sonuç ne, yani çok kötü bir şey yapsanız bile sonuç güzel oluyor. Portre yapmak kadar kırıcı ol-, olmuyor. Öneriyorum. <laughs> Evet, şimdi benim beğenmediğim mantara geçtik. Bu mantarı sonucu çok beğenmemiş olsam da üzerindeki bu noktaları yaparken çok eğlendim. Ama bunun tam altındaki yine bu benekli mantarlardan bir tane daha yapmıştım. Ondaki mesela etki çok daha güzeldi. Bunda kompozisyon çok iyi değildi. Aslında en önemli şey o. Çünkü tam ortaya mantarı koydum. İki yanda çok fazla boşluk vardı. Arka planda çok fazla uğraşmak istemedim. Hemen mantarı <laughs> yapmak istedim. Ve işte böyle üst üste gelen bir sürü saçma sapan sorun yüzünden sonuç çok iyi olmadı. O yüzden size tavsiyem, ne resim yapıyorsanız yapın, en baştan kompozisyona önem verin ve iyi tasarladığınızdan emin olun. Sonradan işte uğraşıp uğraşıp bir sürü detay koyup falan filan böyle benim gibi hevesiniz kırıldığında bir noktada resmi de bırakıyorsunuz. Çünkü ay bu güzel olmuyor, iyi ilerlemiyor falan hissiyatlarının çoğu kompozisyonun iyi olmayışından kaynaklanan o heves kırıcılık oluyor. O yüzden en baştan eğer kompozisyonu düzgün tasarlarsanız sonra işleme kısmında çok iyi olmasanız bile doğru kompozisyon her zaman göze en iyi görünecektir. Evet, şimdi burada arka plana daha fazla değer vereyim, işte belki bir şeyler olur falan filan derken aslında giderek biraz daha batırdığımı fark ettim. Eğer arka planı detaysız flu bırakıp öndeki mantarı çok çok detaylandırmış olsaydım belki yine de bir şeyler hoş gidiyordu gibi bir noktada, ama sonradan dedim ki tamam artık, yani bu bir eskiz defteri sonuçta, bunların hiçbiri sergilensin diye yapılmış şeyler değil, tamamen ben keyif almak için yaptığım bir şey olduğunu tekrar kendime hatırlatıp resme devam ettim ve yani bir noktada artık tamam bu bitti deyip bırakmam gerekti.
Tamamen içime sinmediğini tekrar <laughs> söyleyeyim. Özellikle arka plan, o ağaçlar, ormanın olduğu yerdeki ışıklar falan hiç düşündüğüm gibi olmadı. Şu sol alt köşedekinde mesela o arka planda yaptığım ışık çok daha iyi görünüyor. Evet, şunu da bakın, baya baya güzel görünüyor ama bunda aynı etki olmadı. Burada daha kurumadan çekmişim bir de ama olsun. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.